Vücudumuzu mikroorganizmalara veya zararlı tüm antijenlere karşı koruyan birçok doku, organ, moleküler elemandan oluşan savunma sistemimiz bağışıklık sistemi yani immün sistem olarak adlandırılmaktadır. Bu sistemi oluşturan moleküler elemanlardan herhangi birinin yokluğu veya fonksiyonel bozukluğu sonucu ortaya çıkan hastalıklara ise bağışıklık yetmezliği yani immün yetmezlik hastalıkları olarak adlandırılmaktadır. Süt çocukluğu veya yeni doğan dönemi boyunca pek çok komponenti mevcut olsa bile olgunlaşmaya devam eden bir bağışıklık sistemi söz konusudur. Yaşla beraber bu bağışıklık sistemi elemanları olgunlaşmaya devam eder. Ancak gebelik boyunca anneden plasental yol ile geçen antikorlar, doğumdan sonra da anne sütü aracılığıyla geçen bağışıklık elemanları bu yaş grubundaki çocuklara geçici de olsa koruma sağlayabilmektedir. Ancak yaşla beraber gerek bağışıklık hücrelerinin olgunlaşması, gerekse tekrarlayan antijen maruziyeti ile hafıza yanıtının gelişmesi sonucunda immün sistemimiz mikroorganizmalara karşı çok daha etkin, çok daha güçlü yanıt verebilmektedir. Özellikle dört yaş altında en sık gördüğümüz, gördüğümüz bağışıklık sistemi eksikliği olan süt çocukluğunun geçici hipogamaglobulinemisi yaşla beraber düzelebilmektedir. Bu hastalıktaki temel problem bağışıklık hücrelerinin olgunlaşmasının gecikmesinden kaynaklanan yaşa göre yetersiz antikor üretimidir. Bu olguların üçte ikisinden fazlası iki yaşına kadar düzelebilmektedir. Ancak bazı çocuklar antikor seviyelerini yaşa göre uygun seviyelere üretebilmesi beş yaşına kadar uzayabilmektedir. Bunların dışında ağır immün sistem kusuru olan hastalarda yaşla beraber düzelmesi beklenmediği gibi en kısa sürede tedaviye mutlaka başlanmalıdır.